Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size elmalı kurabiye yapacağım ama bir iki tane tarifini vermiştim. Bu birebir pastane kurabiyesi. Benim seher arkadaşım var ya, simitçi, ondan aldım. Çok güzel. Aynı hamurdan hem yılbaşı kurabiyesi yapacağız hem elmalı kurabiye yapacağız. Mükemmel lezzet. Dükkanında da satıyor. Dedim ki olmaz, her gittiğinde bir şey vereceksin bana dedim. Şimdi elmalı kurabiye aldım. İleriki zamanda poğaçasından alacağım. Böyle tek tek kura alacağız fırından. Yani bir nevi biz de kendimize göre işlerimiz var diyerekten güzel güzel tarifler yapalım. Hiç olmazsa malzemelerimiz telef olmasın. Ağız tadıyla yemek nasip etsin Allah. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü birazcık elmalı kurabiye yapacağım. İç hazırlayacağız. Birazını da normal kurabiye yapacağım. Kalıp kurabiye. Hem de yılbaşı için hazırlıklarımız olsun. Yani yılbaşı kutlamak isteyenler, kutlamak istemeyenlere diyeceğimiz bir şey yok zaten. Hani nasıl severlerse, ister öyle yapsınlar, ister böyle yapsınlar deriz ya. Kimsenin dinine, Müslüman, Hristiyan'a biz karışmayız. Allah herkesi bildiği gibi yaratmış. Biz de saygı durmak zorundayız. Ha, siz kutlayacak mısınız derseniz şu anda evdeyiz. Bir şey yaptığımız yok. Herkes evinde olsun diyerekten. Şimdi arkadaşlar iki tane kırmızı elmadan güzel oluyor elmalı kurabiye. Ama evinizde yoksa tabii ki başka elmalardan da yapabilirsiniz. O zaman da şeker oranı fazla olması lazım. Ama bu kırmızı elmalara şeker fazla girmiyor. Hemencik ağdalaşıyor, güzel oluyor. Şöyle büyük rendenin büyük yerinden rendeleyin arkadaşlar. Çünkü ben bir de yarım ölçü yapacağım. O çok yapıyor dükkanda sattığı için ben yarım ölçük yapacağım. Ona göre unumu neyimi ayarladım. Ben tarifi yazacağım zaten. Hani kurabiyesiz girmeyelim. Hem yeriz hem çocuklarınıza, torunları olan torunlarına yapar. Ağız tadıyla yeriz. İnşallah kurban olduğum Allah'tan. Dileğimiz o. Şöyle sık sık veriyorum artık arkadaşlar. Yılbaşında herkes evinde her şeyi yapsın diyerekten. Gerçekten ben en uygunundan, en masrafsız ve hiçbir şey yabana gitmeyecek tarifler veriyorum. Dün bir tane seyircim yazmış da pazar çok pahalı. Yapın yapın ye demek ne demek. Ben dedim ki en uygunundan vermeye çalışıyorum. Et vermiyorum, başka şey vermiyorum. Yani yapabileceğimizin en uygunun malzemelerle yapıyoruz arkadaşlar. Dün üç çeşit tarif verdim. üç çeşit tarifim benim yetmiş seksen lirayı geçmez. Hani belki elli lira. Hesaplamadım. Evimdeki olan malzemeleri kullandığım için ama hani en fazla olabileceği tüpüyle, bulaşığıyla seksen lirayı geçmez. Şimdi iki tane elmaya iki yemek kaşığı şeker arkadaşlar. Yeterli gelir. Daha çok seviyorsanız koyun. Bir elmaya bir yemek kaşığı kattım. Şimdi bunu ocağa koyup arkadaşlar pişireceğiz. Ben onun verdiği ölçünün yarısını yapıyorum. O bir kiloya göre verdi. Ben yarım kilodan yapacağım. üç yüz gram margarin. Onların kullandığı margarin var mı? Susuz margarin. Hatta ondan vereyim dedi bana da. Ben de almadım, unutmuşum daha doğrusu. üç yüz gram margarin koyduk. üç yüz gram pudra şekeri arkadaşlar. Bu paketler iki yüz elli gram arkadaşlar. Şöyle bir paket. Markası fark etmez. Üstünde iki yüz elli gram yazıyor. Pudra şekeri. üç yüz grama üç yüz gram pudra şekeri arkadaşlar. Pastanede Seher Hanım'dan aldığım tarif bu. Bu paket iki yüz elli gramlık. üç yüz gram margarini koyduk. Susuz margarininiz varsa daha iyi oluyor arkadaşlar. Pastanede susuz margarin kullanıyorlarmış. O daha iyi oluyor. üç yüz gram katı margarin. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. üç yüz gram pudra şekeri. iki yüz elli gramlık pakette elli gram da bu, üç yüz gram da onu koyduk arkadaşlar. üç tane yumurta. Bu ölçünün tarifi. üç tane tam yumurta koyduk. Şunu artık çıkarmamız lazım çünkü elimle gireceğim. Yumurtalarım biliyorsunuz yıkanmış. Burada altını kısık ateşte hemencik. Buna cevizle tarçın koyacağız arkadaşlar. Çünkü biraz da hamurun benim dinlenmesini istiyorum. Şöyle kavrulsun yani. Çok kısmadan. üç bardak koydum. Dördüncü bardak. Kontrollü gidelim. Burada üç tane kabartma tozu arkadaşlar. Bu esnada şöyle elimle beraber açayım. Önceden unutuyoruz tabii ki. üç tane kabartma tozu giriyor bu hamurun içine. üç tane kabartma tozu. Bir tane de vanilya koyacağım arkadaşlar. O arada elmam kremlaşıyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir bardak daha koydum. Bunu da yer diye düşünüyorum. üç yüz gram margarin, üç tane yumurta, üç yüz gram pudra şekerinin içine üç kabartma tozu, bir vanilya attık. Hamurumuzu kurabiye hamuru yapacağız. Kulak yumuşaklığından bir tık yumuşak olacakmış. O büyük ölçü verdi. Ben küçük ölçü yaptığım için ayarlıyoruz arkadaşlar. Ama tabii ki orada ben bunu yediğim mükemmel bir lezzetti. Şöyle güzelce bunu yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elmayı söndürmüştüm. Şöyle güzel bir kıvam oldu. İçine şöyle on kadar ceviz doğradım arkadaşlar. Dövmedim ağzımıza gelsin diyerekten. Şöyle güzelcik cevizleri de döndürtüyoruz. Bu esnada bir çay kaşığı kadar tarçın arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar elmamıza göre yeterli. Seviyorsanız fazla koyun ama benim ölçüm bu.
Birebir elmayla şeker, bir çay kaşığı da tarçın, on kadar da cevizi doğradım arkadaşlar. Bıçakla doğradım, dövmedim, robottan geçirmedim. Çünkü un gibi olmasın, ağzımıza gelsin. Artık bunu kapatıyoruz. Çok böyle pişirmeye gerek yok. Sadece elmayı söndürsek yeterli. Tamam arkadaşlar. Bu arada ben hamurumu tezgahıma aldım. İyice kalıbım küçük geldiği için yeterli sanmıştım. Gelmedi. Şöyle hamurumuzu güzelce tezgahta, o kadar güzel hamur oldu ki. Ben buna beş buçuk su bardağı geçti hamur. altı bardağa yaklaştı arkadaşlar. Siz ona göre yapın. Kıvam bu. Bakın göz göz oluyor. Hamurun güzelliğini görüyor musunuz? Şöyle göz göz. Ben yine ölçüyü vereceğim. Yarım kilo un demiştik ama yarım kilo unu geçti gibi. altı bardağa yaklaştı yani ama hani ben yine de yazacağım. Şuna bakın arkadaşlar. Hamurun güzelliğine bakın. Arkadaşlar bunu böyle ben bırakıyorum. Bu içimiz soğuyasa kadar bekleyeceğiz ama onun öncesinde ben bir, bir şuralar halledip geleceğim. Arkadaşlar yılbaşı kurabiyesi yapacağız. Yani elmalı kurabiyenin aynı hamurundan yılbaşı kurabiyeleri yapacağım. Şimdi bir tane yağlı kağıt aldım, serdim. Onun içine şöyle bir hamur aldım. Hamur mükemmel oldu arkadaşlar. Gerçekten böyle güzel olacağını ben de tahmin etmemiştim ama e, fırıncılardan alıyorlarsa, yiyorlarsa vardır bir hikmet. Biz de ne yapalım? Biz de kendimiz alıyoruz. Arkadaşlarım sağ olsun. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Aynı kalınlıkta açalım. Bir bakalım. Çok da kalın olmayacak. Çok da ince olmayacak. Şöyle bir bakmam lazım. Şurası biraz daha alalım arkadaşlar. Ayarlayın. Kalınlığına, inceliğine şöyle ayarlayın. Sonra kurabiyelerimiz dobi dobi olmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi benim şöyle dört tane kalıbım var arkadaşlar. Bunu nereden aldım bilmiyorum ama almışım. Önceden hep pasta yaptığım için. Şöyle onların keskin yerleri var arkadaşlar. Şöyle bir, şunlardan üç dört tane çıkarayım. Hadi beş olsun. Haksızlık olmasın. İncelik şu arkadaşlar. Şöyle şöyle tepsime koydum. Yağlı tepsime. Şöyle.
Güzel güzel yerleştirelim. Heh. Şimdi şu yuvarlak kalıbım var. Onun da keskin yeri var. Onunla da beraber şöyle beş tane de ondan yapalım. Hamurumuzu ne kadar severseniz yapın yani. Sıkıntı değil. Ona bir ölçü veremem. İsterseniz bütün hamuru böyle kurabiyelerle yapın yani. Evinizdeki ne kalıbınız varsa onunla da yapabilirsiniz. Çok kalın olmayacak hamurumuz. Çok da ince olmayacak. Zar gibi. Orta kalınlıkta gösterdim. Tekrar göstereyim. Şurada şu kalınlıkta olacak. Şöyle. Şimdi
Altışar yap istersen.
ama üstü beş. Şimdi şu kalbim var arkadaşlar. Kalbim var. Kalple beraber onu da yapalım. Oğlan diyor ki altılı yap istersen diyor. Tepsiyi doldur, ona göre yaparız. Sıkıntı değil. Şöyle güzel güzel de kalplerim var. Bakın ne kadar güzel oldu. Sanki şekli değişik olunca, tadı değişik olunca çocuklar daha mı seviyor bilmiyorum arkadaşlar. Ha ben kalpli yiyeceğim, ben yıldızlı yiyeceğim, ben güneş yiyeceğim diye eskiden kavga ederdi. Ben ikinler, siz ikinleri bilmiyorum tabii ki. Ben kalp yiyeceğim, ben şey yiyeceğim diyerekten güneş yiyeceğim diye kavga ederlerdi arkadaşlar. Şimdi kalan hamurumu arkadaşlar ben şöyle tekrar topluyorum. Yine hiçbir şey yaban atmıyoruz biliyorsunuz. Her şey pahalı. Ama bu kurabiyeler şimdi bizim Antalya'da en lüks restoranda, yani pastanede kilosu iki yüz lira olmuş. En kötü yerde de yüz seksen lira, yüz altmış lira. Yani en kötü dediğim yer kalitesi biraz daha düşük, lüks olmayan yerler. Ama biz kendimize hani o kadar masraf olmuyor. Biraz emek verip kendi hasılımıza göre yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de yıldızım var. Keskin yerinde yıldızımın da şöyle onları da yapıyorum. Bu tepsiyi zaten ben böyle dolduracağım. Arkadaşlar sıkıştırmayan düzeltirim ben onu sonra. Şöyle yıldızla da yapıyoruz. Kaç tane çıkacak bak arkadaşlar. Oo, bir sürü çıkacak. Şöyle keskin yerine bulalım. Ben bu tepsiyi böyle doldurup geldim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir tepsiyi şekillerimle doldurdum. Çok ince de olmayacak, kalın da olmayacak. Güzel işte, ona göre ayarlayın.
Şöyle gördüğünüz ne kadar güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yüz seksen derece fırınımı açtım. Isıtılmış fırına koyacağız. Fırınım ısınsın. Bu da burada beklesin. Elmalı kurabiyeye geçeceğim Allah nasip ederse. Turboda alt üst turboya yüz seksen derece ısıtılmışa kurabiyelerimi koydum. Onlar pişerken arkadaşlar şöyle bir hamur yine aldım elime. Elmalı kurabiyeye geçtik. Şimdi yine onu da aynı şekilde açacağım. Yuvarlayacağım. Şöyle. Böyle bir, bir kalıp var arkadaşlar. Ben onu bulabilirsem alacağım da. O zaman da kenarlar tırtırlı tırtırlı oluyor. Güzel oluyor. O kalıplardan vardır da. Ben denk gelmedim. Bir de çok kurabiye çeşidi yapmadığımızdan. Arkadaşlar çok kalın olmayacak. Yine aynı dediğim gibi. Demin ki kurabiyelerden bir tık da kalın olabilir. Hani sıkıntı değil. Şöyle. Şöyle benim bir kupam var arkadaşlar. Kahve çay içtiği çocuklarım, ben içemiyorum. Çok büyük bu, midem bunu almaz da. Benim büyük olan çek yaptığı şöyle bir kupa var. O kupaya göre şöyle ben bir bastırdım arkadaşlar. Bir de şöyle yaptım. İki tane çıkardım. Şimdi şunu bir dakika. Yağlı kağıt çıkarmayı unuttum. Hemen zaten her şey elimin altında. Tekrar şuraya bir yağlı kağıt koydum. Bu yağlı kağıtları çıkarandan Allah razı olsun. Temizce temizce kullanıyoruz. Ama tabii her kullanımda attığımız için de sıkıntı. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu aldık, kestik. Yani bu büyüklük iyi olacak arkadaşlar. Yani dediğim kalıp şey böyle kenarı tırtırlı tırtırlı oluyor. Bu, bunun gibi çıkıyor. Hani ben onu biliyorum da ben denk gelip de alamadım bir onu. Şimdi hazırladığımız harç da soğudu. İyice bu soğuması lazım arkadaşlar. Şöyle harçtan bir tatlı kaşığı kadar şöyle içine koyun. Şöyle yayın. Dışına da patlamasın. Şöyle de bunu güzelce kapatalım. Bu kadar. Aynı sefer böyle yaptı arkadaşlar. Yani şu büyüklüğü yakalayabilirseniz çok güzel olacak. Kalınlığına, inceliğine bakın. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu. Şöyle şöyle gösteren. Bir çay, bir tatlı kaşığı kadar içine iç koyun. Bu iç kalırsa da ben hiç telef etmiyorum arkadaşlar, yiyorum. Ya da küçük oğlana yediriyorum. Çaresi yok. Şöyle hamurumuzu ezmeden böyle kapattık arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz buna. Şöyle ben bir tane daha göstereyim hamurumdan. Yani bu ölçü iyi. Bir tane yiyecekler, tamam, bitti. Ben hep klasik klasik şekillerde yapıyordum. Ama bu, bu pastanede böyle, boyutu da böyleydi. Yani sormadım fiyatını ama herhalde bir yirmi liradan aşağı değildi.
Seher'ime sormak lazım ama fiyatını. Yani yapabildiğimize uygun yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Şuk kalınlık. Şöyle bir elinize de bastırın. Bir tatlı kaşığı kadar da harcımızdan koyuyoruz. Şöyle. Şuradan ceviz fazla geldi. Bu elime de şöyle geldi. Heh. Şöyle arkadaşlar. Evet. Üç tane çıktı. Dobi dobi üç tane çıkardık. Heh. Yani ölçünüz belli. Evet, elmalı kurabiyelerimiz mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi en son bir tane küçük kaldı. Elimle açtım, yuvarladım. Ağızlarını arkadaşlar bastırmıyoruz. Onu özellikle söylüyorum bakın. Ağızlarını bastırmak yok. Şöyle nasıl sığdıracağımı da bilemedim. Şöyle yapayım bari de. Şöyle. Ben aynı bunu pastanede de böyle yapıyorlar arkadaşlar. Aynı pastane usulü yaptım. Çünkü ölçüleri birebir aldım. Aynı büyüklükleri de böyle pastanede satıyorlar. Çünkü birer tane alacaklar, yiyecek insanlar. Önceden benim başka tariflerim de vardı. Bu ama pastane tarifi gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Kurabiyelerim ötekiler de pişiyor. Bayağı bir kabarmışlar. Şekilleri falan güzel olmuş. Şimdi onlar pişerken pişsinler. Onları alıp bunları koyarken yine görüşeceğiz. İlk attığımız kurabiyeler şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, arkaları da hafif kızaracak. Şöyle ne güzel güzel olmuş görüyorsunuz. Çok bu pişirmeyecek, çok kızarılmaz. <laughs> Kardeşler birleşmiş. Şöyle hemen sıcakken fırınım elmalı kurabiyelerimi atıyorum. Arkadaşlarım ve attım. O da pişsin yüz seksen derecede turboda pişiyor arkadaşlar. Bu soğusun. Şöyle açın. Görüyorsunuz mu ne kadar güzel oldu. Çocuklarınız, torunlarınız bayılacak. Yılbaşı kurabiyeler. Arkadaşlar benim de ablamdan birazcık kabak geldiydi. Yarım kilo kadar. Ee, iki yüz elli gramı geçmiştir. üç yüz gramı da şeker attım. Bir kabak tatlısı da yapacağım akşam Allah nasip ederse. Öteki kurabiyelerim de pişsin arkadaşlar. Sunumda görüşelim artık. Evet arkadaşlar. Şimdi pudra şekerimizi aldık. Şöyle güzelce koyalım. Azıcık da içine ben tarçın koyacağım. Tarçın çok güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz koymayabilirsiniz ama yakışıyor. Bir de tarçını yemek zorundayız. Vücuda çok sağlıklı kışın. Bazen de çubuk tarçınları ben biraz böyle ocağın üstüne koyarım. Enerjimizi alsın diye şöyle üstlerine serpiyoruz. Şöyle üstlerine istediğiniz kadar serpin. Bazı tarçınlı, bazı tarçınsız olsun. Şöyle küçük benim şey vardı. O da yok. Her şey yok. Şöyle fazla olan yerlerden de şuraya çalalım. Alalım yani. Şöyle. Güzelce yapın işte arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben bu servis kabına koyacağım arkadaşlar. Bunu da servis yapacağım. Bunda süt yoğurt olmadığı için arkadaşlar bir ay durar.
Hani sıkıntı yok. Çünkü yoğurdun sütün girmediği şey fazla kalabiliyor. Şöyle tarçınlı kurabiyelerimiz, pudra şekerlerini attık. İyice soğudu arkadaşlar. Daha ötekini çıkarmadık. İyice soğuttuktan sonra pudra şekerlerini koyuyoruz. Soğumazsa olmaz, yapışır. Böyle üstleri çirkin olur. Hani ona göre yapın. İyice soğuttuktan sonra döküyoruz pudra şekerle tarçını. Nasıl güzel ama nasıl lezzetli. Ben iki tane hemen, tabii ki durmaz boğazım. Yuttuk oğlanla beraber tadına bakmak için. Çünkü hepsi garantili yaptığımız tarifler. Hem nasıl bereketli oldu. Bir de biz yarım ölçüden yaptık arkadaşlar. Hani Seher Hanım bir ölçüden yapıyor. O satıyor. Her gün üç dört kere yapıyormuş o. Nasıl güzel oldu ama. Hiçbir şey yabana atmıyoruz arkadaşlar. Evet. Nasıl güzel oldu ama kurabiyelerim. Enfes enfes. Evet arkadaşlar, bu kurabiyem de oldu. Nasıl güzel oldu. <laughs> Pastane usulü dedikleri kadar oldu yani. Bu kadar dobileri gördünüz mü nasıl? Nasıl dobi dobi oldu? Arkaları önleri tabii ki kızarmadan olmaz. Kızarttık. Bu çok, ben beyaz sevmiyorum. Azıcık kızarmasını istedim. Görüyorsunuz nasıl güzel kızardılar. Şöyle bunlar birbirine yapışanlar. Yani serbest koymak lazımmış. Bu kadar ben de kabaracağını sanmıyordum. Biraz da bu soğusun arkadaşlar. Onu da servisimizi gösterelim. Bunlar da soğudu. Şimdi bunlar da servis kabımıza alıyoruz. Şöyle sıralayalım. Arkadaşlar bunu böyle koydum çünkü bu atıştırmalık olduğu için pudra şekeriyle ile tarçını koydum ama ben bunları yiyeceğimizde servis yaparken atıyorum pudra şekeri. Bazen de pudra şekeri atmadan yiyoruz. Öyle de çok güzel oluyor. Çünkü içinde bunun elmalı olduğu için o da tatlı ya. Bazen buna ben pudra şeker atmıyorum. Çocuklar atabiliyordu, ben atmıyorum ama bu pudra şekersiz yenmez. Çünkü bu içinde elmalı şeker de var. Bu sade olduğu için böyle arkadaşlar işte. Tekrar bir hamurdan iki tarifle geldik. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Elmalı tarçınlı kurabiyem, normal kurabiyeler, bir hamurdan iki çeşit tarif yaptık. Daha ne olsun arkadaşlar, Allah razı olsun. Ee, neydi adı Seher'ime? Çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. O çünkü sürekli satış yapıyor. Bana da Allah razı olsun tariflerini paylaştığı için. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. İnanın mükemmel ev kurabiye kokusundan göçtü diyebilirim. Herkes yapsın, herkes yesin. Siz daha az istiyorsanız bir daha indirin. Ben buna göre ölçümü yapacağım. Yazacağım. Siz yarısını da yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abonelerimiz ücretsiz, beğenilerimiz ücretsiz. Lütfen abone ve beğenilerinizi yapın. Ve lütfen seyredelim arkadaşlar. Seyretmeden ben bu işi sürdürmem mümkünatı yok. Lütfen kendinize iyi bakın.
Tekrar yeni güzel tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.